Babi.
Allah Allah.
Babi.
Allah Allah.
Babi.
Annem de.
Babi. Anne. Abam.
Abi. Abi.
Abi.
Halam.
Abam.
Aynur abla.
Abla.
Allah Allah. Allah Allah de. Allah Allah de.
Anne.
Bıktım bıktım. Benim o. Ne yaptın? Bak ne yaptın? Bıktım bıktım.
Annelere neden klimayı tercih ettiklerini sor. E sağlık. Bebeğimin sağlığı her şeyden daha önemli.
Babaya çağır.
Baba.
Baba nerede?
Gitti.
Nereye?
Baba gitti.
Nereye gitti anneciğim?
Gitti baba.
Nereye gitti o?
Baba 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 baba. Aa!
Teyzeyi çağır.
Gitti.
Teyze. Sen çağır.
Dede.
<laughs> Bıktım bıktım.
Dede.
Uy, sinirlenmeye bak. Allah Allah.
Anne.
Aynur abla. Bıktım bıktım. Kapatırım ama. Kapatırım o zaman. Videoyu kapatırım bak. Halaya çağır.
Ana. Anne.
Babaya çağır.
Gitti.
Ba- babaya çağır.
Gitti.
Hadi. İyi ki doğdun baba.
İtali. Ay. İtali.
Ama elimiz ağzımızdan.
Ah.